Güzel Ülke Türkiye Kara Kutu kanalından herkese selam. Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Seneler boyunca Amerika Türkiye'yi gerek terör örgütlerine verdiği destekle, gerekse kurduğu sayısız askeri üsle abluka altına alıyor. Peki Balkanlar, Gürcistan, Doğu Akdeniz, Irak ve Suriye'den bir türlü kopamayan Amerika Birleşik Devletleri'nin asıl amacı nedir? Amerika Türkiye'yi mi kuşatmaya çalışıyor yoksa altında başka oyunlar mı var? Amerika geçtiğimiz yirmi üç Temmuz'da Dedeağaç bölgesine hava ve deniz üssü yerleştirerek aynı zamanda Lozan Antlaşması'nda yer alan bölgenin askersizleştirilmesi kuralını da ihlal etmiş oldu. Böylece Türkiye'nin Boğazlar sınırına kadar konuşlanmış ve üç taraftan Türkiye'yi çevrelemiştir. NATO ile yapılan Defender Europe yirmi bir tatbikatı bahanesiyle Amerika, Yunanistan'ın Batı Trakya bölgesinde yer alan Dedeağaç'a yaklaşık bin sekiz yüz zırhlı araç ve yirmi bin asker gönderdi. Batı Trakya'da yer alan bu bölge, Türklerin yerleşik olduğu ve Yunanistan tarafından özerklik haklarının yüz yıldır gasp edildiği hassas bir bölgedir. Amerika Birleşik Devletleri ise Lozan'ı hiçe sayarak bir Amerikan üssü kurdurmak ve Türk azınlığının yoğun yaşadığı Gümülcine ve İskeçe ile Türkiye'nin arasına adeta bir askeri tampon oluşturmak istemektedir. Dedeağaç bölgesi sınırdan itibaren askersizleştirilmesi gereken otuz kilometre alan içerisinde yer almaktadır. NATO tatbikatlarını bahane ederek Dedeağaç bölgesinde ciddi silah yığınağı oluşturan Amerika Birleşik Devletleri'nin burada bulunan stratejik limanı özelleştirmeye ve işletmesini de devralmaya çalıştığı düşünülmektedir. Peki Amerika neden burada? Amerika Dedeağaç'a yerleşerek Boğazların ve Marmara'nın kontrolünü eline almaya planlamıştır. Böylece hem Rus gemilerini kontrol altına almış ve geçişini kısıtlamış olacak, hem de Türkiye'yi denetleme fırsatı bulacak. Dahası Dedeağaç'ta kurduğu üs sayesinde Karadeniz'e olası bir geçişini de kolaylaştıracaktır. Ama bizim için Amerika'nın Dedeağaç'a üs kurmasının en önemli nedeni ise Yunanistan'la aramızda yükselen ateşi görüp tarafımızdan gerçekleştirilecek olası bir harekatta işin içine burnunu sokmak olacaktır.
Yunanistan'la yaklaşık elli yıla yakındır kıta sahanlığı, karasuları, hava, arama kurtarma sahası, ekonomik bölgeler gibi konularda sıkıntılar yaşamaktayız. Bu soruların çoğunda Amerika ya sessiz kalmış ya da bir denge politikası izleyerek iki tarafta da eşit yaklaşmıştır. Çünkü o yıllarda Türkiye ile iyi bir müttefikti ve Orta Doğu'da farklı projeleri vardı. Fakat Orta Doğu'daki düzenini kurduktan sonra Türkiye'nin işlerini bozması, S dört yüz olayları nedeniyle Yunanistan'la aramızdaki Doğu Akdeniz gerilimini fırsat bilen Amerika, bu son yıllarda açıkça Yunanistan'ı desteklediğini görmekteyiz. Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle aralarında olan otuz üç yıllık silah ambargosunu kaldırmaya başlayan Amerika, üstüne de bir de Rum yönetimiyle askeri işbirliği anlaşması gerçekleştirmiştir. Peki, Amerika neden böyle bir tutum izliyor? Son zamanlarda Amerika ile yaşadığımız gerilim ve zaman zaman Rusya ile görüşmelerimiz Amerika'yı rahatsız etmiş olacak ki, Washington yönünü Yunanistan ve Güney Kıbrıs'a çevirdi. Ayrıca bölgedeki en büyük planlarını Çin'in Tek Kuşak Tek Yol projesinin son durağı olan Yunanistan'ı kontrol etmek ve Rusya'nın asker gücüne daha da yakından müdahale olmaktır. Böylece en büyük iki rakibine karşı elinde güzel bir koz barındırmış olacaktır. Bizimle ilgili asıl amaçlarına geldiğimizde ise Amerika'nın yıllardır izlediği stratejiyi artık hepimiz ezberledik. Amerika Birleşik Devletleri bugüne kadar kendine dokunulmadığı sürece hiçbir zaman açık açık harbe girmedi. Taktiğini hep aynı şekilde ilerletti. Aralarında husumet olan iki devletten birisini önce destekler gibi görünerek ona lojistik askeri ekipman ve maddi yardımda bulundu. Ardındansa iki ülkenin arasını iyice kızıştırıp birbirine kırdırdıktan sonra bölgedeki kaosu kontrol edip barışı getireceğiz bahanesiyle bölgeye askerlerini yığarak bölgenin kontrolünü elinde tuttu. Amerika, Doğu Akdeniz'de Yunanistan'la yaşadığımız gerginlikte tam da bu stratejiyi gerçekleştirmek istemektedir. Dolayısıyla açıkça Yunanistan'ın tarafını tutmuştur. Aslında Yunanistan'a bu denli yaklaşımının Rum yönetimiyle anlaşmalar imzalamanın bir nedeni de burada bulunan doğalgaz kaynaklarıdır. Amerikan güçleri tarafından Girit'te üsler genişletilmiş, Dedeağaç'a yerleştirilmiştir. Yunanistan'la Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı yeni savunma anlaşmasında ise Amerika'nın Yunanistan'da yirmiden fazla yeni askeri üs istediği bilinmektedir. Amerika'nın Girit'in sadece Suda bölgesinde bir üssü bulunurken bu üs ikiye çıkartılmış, iki bin on dokuz yılında imzalanan anlaşmayla bu askeri üsse ek olarak Stavonika, Larissa ve Aleksandropoli üslerinin de kurulması üzerine anlaşıldığı da bilinmektedir.
Geçtiğimiz dönemlerde Yunan Dışişleri Sözcüsü'nün bu üsler artık soğuk savaş üsleri değildir söylemi ise bizimle ilgili olası bir gerilimin sinyallerini bize açıkça göstermektedir. Geçtiğimiz yıl Amerikan donanmasının en büyük savaş gemilerinden bir tanesinin de Girit'teki üsse yerleştirilmesi bu durumu doğrular nitelikte olmuştur. Amerika Cumhuriyetçi Senatör Ron Johnson'ın bir konuşmasında İncirlik Hava Üssü'nün de bir Yunan adasına taşınabileceğinden bahsetmiştir. Bu üssün Girit olduğu ve Girit'in bölgedeki en büyük üs haline getirilmek istendiği açıkça görülmektedir. Böylece Amerika Türkiye'yi çevreleme stratejisini bu üsle güçlendirecek ve Türkiye'nin Ege ve Doğu Akdeniz'deki askeri hareketlerini doğrudan takip edecektir. Yunanistan'da NATO'nun üç üssü olduğu bilinmektedir. Daha sonra Girit ve Dedeağaç'taki üsler işin içine girince bunun Türkiye için açıkça bir kuşatma alanı olduğu görülmüştür. Bütün bu üsler ise küçük kardeş Yunanistan'ı cesaretlendirecek, Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı daha saldırgan bir tutum sergilemelerine neden olacaktır. Bu üsler dışında Bulgaristan'da ikinci üs girişimi haberi, Suriye'deki on iki Amerikan üssü, Irak'ta dokuzu net on ikiye yakın üs olduğu, Gürcistan'da da askeri üssü olduğu bilinmektedir. Amerika'nın dış müdahaleci ve kaostan beslenen politikaları Irak ve Suriye'de de kendini göstermektedir. Suriye'nin kuzeyindeki askeri varlığını sürdürmeye yönelik çalışmaları devam eden Amerika'nın, Irak ve çevre bölgelerde de yeni üs arayışında olduğu biliniyor. Irak'taki saldırıları bahane eden Amerika Birleşik Devletleri, geçmişten beri yürüttüğü Suriye ve Irak'taki işgal politikasını da derinleştirmeye başladı. Amerika kısa bir süre önce bölgedeki asker varlığını altmış binden fazla bir sayıya çıkardığını açıklamıştı. Amerika Birleşik Devletleri basınının yaptığı bir haberde ise Pentagon'un Suriye'de Irak'a hava savunma sistemi kurduğu yazılmıştı. Amerikan Forbes dergisinde yayınlanan bir raporda ise Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta konuşlandırılan askerlerini korumak için bölgeye kısa menzilli Avenger hava savunma sistemi yerleştirdiği yazılırken, bu haber Türk basınında ise A B D'den P K K'ya Avenger desteği şeklinde yankı buldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin P K K ve Y P G'ye verdiği destek geçmişten beri aşikardır. İş başına gelen yeni yönetimin de masum insanları katleden bu terör örgütlerine destek verdiği ve hatta bunlara yardımlarını hazırladığı bilinmektedir. Bu bölgedeki işgal politikalarıyla yetinmeyen terör örgütlerine verdiği tırlar dolusu silah, askeri ekipman, eğitim ve lojistik desteğini de saklamayan Amerika Birleşik Devletleri, bu kez de medya kuruluşları aracılığıyla kendi vatandaşlarına karşı terör örgütü propagandası yapmaktadır.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Amerikan N B C televizyonunda yayınlanan haberde terör örgütü P K K'nın Suriye uzantısı Y P G'nin kadın kolu Y P J kurtarıcı olarak lanse edilirken, örgütten bu kadınlar korkusuz ve yaptıkları şaşırtıcı şeklinde övgülerle bahsedildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin sırf kendi işgalci politikasına maşa olması için kahraman ve savunucu göstermeye çalıştığı, gerçekte ise masum insanları, kundaktaki bebekleri katleden P K K, Y P G gibi terör örgütleriyle Türkiye'nin mücadelesi devam etmektedir. Tüm bu girişimler ülkemizi bir tehdit olarak gören devletlerin Orta Doğu'da yaptıkları gibi Türkiye'yi de komşu devletlere kırdırmak istemesi politikasına dayansa da, Türkiye'nin bu tür oyunlara asla gelmeyen ve büyüklüğünü ve yüceliğini dünyada ortaya koyan bir devlet olduğu unutulmamalıdır. Hangi başkan gelirse gelsin, politikalar ne kadar değişirse değişsin, süper güç olan bu devletlerle ilişkilerimiz hiçbir zaman samimiyete dayanmayacağı bilinmelidir. Unutulmaması gerekir ki, Türk'ün gücü de asla hafife alınmamalıdır. Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türkiye'nin Kara Kutusu.